Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde sete çıkacak olan Yalı Çapkını dizisinde hikaye ile ilgili sürpriz gelişmeler yaşanacak. Yalı Çapkını dizisinin senaryosu yeni senarist Zeynep Bonçe'ye emanet. Provaları devam eden dizinin önümüzdeki hafta sete çıkması planlanıyor. Burcu Alptekin'in yöneteceği dizide zaman atlaması yaşanacak. Dizinin birkaç yıllık zaman atlamasıyla başlayacağı öğrenildi. Kulislerden sızan bilgilere göre Seyfer'in hayatında tıpkı gerçek hayattaki gibi büyük bir ayrılık krizi yaşanacak. Diziye dengeleri bozacak Sinan karakteri dahil oluyor. Rolü kimin canlandıracağı ise henüz merak konusu. Tabii ki haber alır almaz anında sizlere bildireceğim.